Evet, otuz iki farzı en pratik nasıl öğreneceğiz? Konumuz bu. Saadet Ebediye'de, İslam ahlakında ve namaz kitabında otuz iki farz gayet güzel, açık ve net anlatılmış. otuz iki farzın öğrenme şekli şöyle pratik olarak. iki rakamından başlıyoruz. iki. Sonra üç, dört, beş, altı. altı ile de ikiyi çarpıyoruz, on iki. Demek ki bu rakamları topladığımız zaman otuz iki ediyor. iki, üç, dört, beş, altı ve on ikinin toplamı otuz iki ediyor. iki ne demek? iki teyemmüm. üç gusül abdestinin farzı. dört normal namaz abdestinin farzı. beş İslam'ın şartı. altı imanın şartı. on iki namazın farzı. Bunları toplayınca otuz iki farz ediyor. Peki teyemmümün farzı nedir dedik? iki. iki darp, iki kere toprağa vurmak ve niyet etmek. Demek ki iki kere toprağa vurup ellerimizi böyle toprağa vurup efendim birbirine sürtüyoruz ve iki kere toprağa vuruyoruz. Birincide yüzümüzü mestediyoruz. İkincide de kolları mestediyoruz. Dolayısıyla teyemmümün farzı iki. Üç, gusül abdestinin farzı. Guslün farzı üç. Bir, ağzı yıkamak Hanefi mezhebinde. İki, burnu yıkamak. Üç, bütün bedeni yıkamak. Namaz abdestinin farzı dört. Birincisi yüzü yıkamak. İkincisi kolları dirseklerle beraber yıkamak. Üçüncüsü başın dörtte birini Hanefi mezhebinde meshetmek, tamamını meshetmek sünnettir. Dördüncüsü de ayakları topuk kemiğiyle beraber yıkamak. Demek ki abdestin farzı da bu. İslam'ın şartı beş nedirler? Savum, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Yani savum oruç tutmak, salat namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve kelime-i şehadeti söylemek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Altı, imanın şartı, amentü esaslarına inanmak. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Birincisi demek ki Allahu Teala'nın varlığına ve birliğine inanmak. Amentü billahi ve melaiketihi, meleklerine inanmak ve kütübihi, kitaplarına inanmak ve rusulihi, peygamberlerine inanmak vel yevmil ahiri, Ve bil kaderi, ahiret gününe ve kadere inanmak. İmanın altıncı şartı hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yani hayrın ve şerrin Allahu Teala'dan geldiğine inanmak demek kader demektir. Kader Allahu Teala'nın insanların ne yapacaklarını bilmesi, ezeli ilmiyle bilmesi demektir. Kader bir cebir değildir. Kul irade eder, Allahu Teala da yaratır. Kulun irade ettiklerinin, istediklerinin, yapmak istediklerinin çoğunluğunu yaratır, bir kısmını yaratmaz. O da dünyanın ve insanların dengesinin korunması açısındandır. Eğer insan her istediğini yapabilseydi dünyanın dengesi bozulurdu. Fakat insanların çoğu isteklerini Allahu Teala yaratıyor. Allahu Teala yaratmazsa hiçbir yaprak kımıldayamaz, kımıldamaz. Hiçbir kimse parmağını oynatamaz. Allahu Teala dilemediği müddetçe, yaratmadığı müddetçe insan irade eder, Allahu Teala da onu yaratırsa o meydana gelir. Yaratmadığı müddetçe meydana gelmez. Bu da imanın son şartıdır. Gelelim iki ile altıyı çarptık on iki. Namazın farzı. Namazın farzı da on ikidir. Altısı dışından, altısı içinden diyoruz pratik olarak. Dışından olanları bir. Hadesten taharet, iki. Necasetten taharet, üç. Setri avret, dört. İstikbali kıble, beş. Vakit, altı. Niyet. İçindeki farzları efendim iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahirete teşehhüd miktarı oturmak.